Evet, Adalet Birlik Partisi teşkilatlarıyla beraber çıkmış olduğumuz bu çalışmalarda bugün moderatörlüğünü yapacağım programda şöyle bir güzellik var. Türkiye'nin seksen bir ilinin en büyük ilinin il başkanıyla beraberim. Sayın Mustafa Başkanım'la beraberim. Şu an burada bugün belki diyeceksiniz ki ya Adalet Birlik Partisi moderatör mü bulamadı da genel başkanı çıktı konuşuyor. Ben bütün olayların içinde olmak için bütün seksen bir ilde neler oluyor, genel yönetimlerde neler oluyor, teşkilatlarımızda neler oluyor, birebir yaşayıp görebilmek ve değerli milletime daha güzel hizmet edebilmek adına böyle bir e, misyon edindim kendime. Bütün teşkilatlarımızda bu şekilde çalışmalarımızı yapacağız. Şu an İstanbul İl Başkanımızla beraberiz. O bize bugün İstanbul'u anlatacak. İstanbul'da neler yaptığımızı anlatacak. İstanbul'daki projelerimizin ne olduğunu anlatacak. Biz geldiğimizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aldığımızda, seçimleri kazandığımızda, ilçelerde otuz dokuz ilçede geldiğimizde kazandığımız ilçeleri aldığımızda ki biz inanıyoruz hepsini kazanmak için yola çıkacağız ama tabii buna e, milletimiz takdir edecektir. Bu çalışmalarımızla ilgili e, şu an Mustafa Başkanımıza mikrofonu bıraktık. O bize hem bir kendini tanıtsın hem de geldiğimizde neleri yapacağını anlatsın.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Güzel iltifat dolu sözleriniz için ayrıyetten. Ee, sizin nezdinizde ve sizin önderliğinizde, liderliğinizde il yönetimi ve e, ben de bir İstanbul İl Başkanı olarak sizin vermiş olduğunuz bu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar e, partimize e, katkı sağlayacak ilçe teşkilatlarımızın kurulumunda özellikle e, siyasi anlamda bilgili, tecrübeli e, değerli kardeşlerimizi ilçe başkanı olarak atamayı hedefledik ve bunu da gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Peki orada şunu söylüyor muyuz Mustafa Başkanım? Biz e, buraya geldiğinizde ne İrfan Uzun için gelin, ne Mustafa Başkan için gelin.
Tabii, tabii.
Buraya geldiğinizde Türkiye Cumhuriyeti adına İstanbul'da, İstanbul ilçelerini daha güzel yarınlara taşıyabilmemiz için çalışacak arkadaşlarımızı alıyoruz buraya.
Evet.
Doğru mudur?
Tabii ki aynen sizin söylemiş olduğunuz e, bu sözler ve o kelimelerin nezdinde zaten biz bunları gerçekleştiriyoruz. Zaten sizin anlatmış olduğunuz, anlatımda bulunduğunuz e, o kelimeler ve o sözcükleri biz birleştirip not alıp onun e, bir e, şey olarak e, ne bileyim bir e, kanun veya bir metin olarak bize vermeseniz de anlatımlarınızdan notlar alarak bazı şeyleri gerçekleştiriyoruz. Zaten devamlı istişareler halindeyiz. Şimdi e, biz tabii ki daha güzel İstanbul, e, daha güzellikleri nasıl yapabiliriz? Başka partilerin, siyasi partilerin ne yaptığından çok e, bir genel başkanımız kendi yapacaklarımızı konuşun demesi bile e, bizim onur, onur edici bir olay. Bu yani biz kendi yapacaklarımızı konuşarak insanlar biraz da bize yaklaşmaya başladı. Bu bilinirlikle alakalı yapmış olduğumuz çalışmalar da bize meyvesini verdi. Adalet Birlik Partisi'nin misyonu, çalışmaları ve diğer e, Bu siyasi partilerden farklı olmamızı sağlayabilecek, sağlayan şeyler nelerdir? Bunları kurucu başkanlarımız, genel başkanlarımız, sizin nezdinizde siz gereken şeyleri yapmışsınız. Bundan sonra da bizim atmış olduğumuz adımlar o, o tariflere uygun ve o çalışmalara uygun olsun diye. Şimdi ilçe başkanlıklarımızın kurulumu aşamasında sizin nezdinizde sizin anlatmış olduğunuz şekilde ve bize söylemiş olduğunuz şekilde seçici olmaya çalışıyoruz. Çünkü Adalet Birlik Partisi bir tabela partisi değil, gerçek anlamda e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki bu yaşayan, kimlik taşıyan herkese e, hizmet edecek ve kendi yaptıklarıyla e, ve hedefleriyle ve projeleriyle çok güzel bir e, olanaklar sağlayacağına inanıyorum. E, sonuçta e,
Bu çalışan arkadaşlarımıza şunu anlatıyor muyuz? Diyor muyuz e, ilçe başkanlarımıza, il yönetim dahilinde din, dil, ırk ayrımı yapmadan bütün İstanbul'a hizmet edeceğiz. Bu şekilde çalışıyoruz, doğru mu?
ya, tabii ki
Hiç kimsenin görüşüne bakmıyoruz, hiç kimsenin düşüncesine bakmıyoruz, hiç kimsenin ne giydiğine veya ne giymediğine bakmıyoruz. Bizim amacımız İstanbul milletine hizmet etmek.
ya tabii ki e,
Bu, bu mantıkla bakan arkadaşlarımızla gidiyoruz ki gördüğüm kadarıyla çok güzel başkanlar seçmişsiniz. O konuda sizi takdir ediyorum. Bunun haricinde bir de e, şu an gördüğüm kadarıyla siz ilçe teşkilatlarının haricinde daha seçimlere varken belediye başkan adaylarını çıkartmaya başladınız.
evet, mümkün olduğunca e, yapabileceğine inandığımız, sizin de e, bize bu konuda fikirlerinizi beyan ederek yaptığımız bir şey aslında bu.